Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere e, Forza Horizon dörtte direksiyon setini Sony ve Sony, bir dakika neydi adını unuttum. Zaten kaç aydır kullanmıyorum. Kaç haftadır kullanmıyorum şu direksiyon setini. Ben klavyeye geçtim ya. Neyse, snopy V H beş Pro arkadaşlar, bunun direksiyon seti ile alakalı bazı geri dönüşler alıyorum arkadaşlar. Instagram'dan da çok yazan oluyor. Bu direksiyon setinde fabrikasyon hatalar var arkadaşlar. Bu, bazılarında, kimisinde direksiyon çevirmesinde boşluklar var, ölü noktası var. Kimisinde gazlarında ölü noktası var. Ayarlar tamamen kişiselleştirilmesi lazım arkadaşlar. Benim yaptığım ayarlar bana özel. Ama buna baz alarak siz de böyle yapabilirsiniz. Baktığınız olmadı veyahut da gaz verdi oyununuz veyahut da frene basıyor veyahut da direksiyon gene olmadı. Onu ayarlar, onu arkadaşlar kendiniz yapmalısınız mecburen. Buradan şimdi ayarlara girdikten sonra arkadaşlar, bir dakika ayarlara da girmeyi size göstereyim. Buradan bir dakika oyun içine girelim. Tamam. E S C ile tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra ayarlara tıklıyoruz. Buradan kontrol ayarlarına basıyoruz arkadaşlar. Buradan direksiyon kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada gaz freni birleştire tıklıyoruz arkadaşlar. Ben zaten şu an kullanmadığım için zaten bunlar ayarlı değil zaten arkadaşlar. Şimdi burası bittikten sonra buradan gelişmiş ayarlara geçmeniz lazım arkadaşlar. Space tuşuna basıp klavyenizdeki boşluk tuşuna basıp gelişmiş ayarlara gitmeniz lazım arkadaşlar. Burada kaydet ve devam ete tıklıyorsunuz. Buradan direksiyon ekseni ölü iç noktası nedir? Ölü dış noktası nedir? Bunu videoda şimdi iç nokta, bakın burada mesela dönmeye başladığı an var ya arkadaşlar, direksiyon dönmeye başladığı an. He, bu başladığı an iç noktası arkadaşlar. Siz döndürürsünüz döndürürsünüz hala bir hareketlilik yoksa bunu ayarlayacaksınız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Öyleydi. Bu ölü dış noktası direksiyon tam döndü ama hala dönme noktası var değil mi arkadaşlar? Bunu böyle ayarlayacaksınız. Bu büyük ihtimal herkes de arkadaşlar e, snopy V H beş Pro'da bu hep yüzde yüzde olması lazım arkadaşlar. Çünkü dış noktası, ölü, ölü noktası çok var arkadaşlar. Bunu daha fazla olsa keşke, daha fazla arttırma isteği oluyor insanda. E, direksiyon doğrusallığı bu sanırım herkeste yüzde elli kalacaktı. Gaz e, eksi ölü iç noktası, mesela gazınız kendiliğinden basıyor. Bunu arkadaşlar arttırmanız lazım. Arttırın. Şöyle arttırın, oyuna girin, tekrar basıyorsa tekrar yapın. Bunu en optimum noktayı bulmalısınız arkadaşlar. Ee, peki. Evet, gaz iç noktası arttırmamız lazım. Yani dış noktası son ulaştığı nokta arkadaşlar. Genellikle sonuç, sonuç noktaya ulaşmadan tamamen ulaşmış oluyor. Bunu daha da fazla arttırma olsaydı daha fazla arttırırdık. Ama yok, öyle olmuyor maalesef. Ee, başka neye geldik? Fren. Fren de aynı şekilde arkadaşlar. Nerede bu fren? Yavaşlama, evet. Yavaşlama noktası burada, tamam. Freniniz kendiliğinden basıyorsa bunu arttırın arkadaşlar. Böyle arttırın. Bir bakın basıyor mu tekrar. Basıyorsa tekrar arttırın. Basmıyorsa azaltın. Basana işte o O noktayı, sıfır noktasını bulana kadar bakın arkadaşlar, bunu yapın. Bu kadar arkadaşlar, ayarlar bu kadar. Gaz tamam, direksiyon tamam. Tamam, hadi o oyunu oynamaya devam edin arkadaşlar. Dediğim gibi e, zaten böyle arkadaşlar, bu kadar yapılıyor. Başka bir ayar yeri yok arkadaşlar, böyle. Sonra değişikliği kaydedip çıkacaksınız. Ben hiçbir şey yapmadığımdan dolayı. Zaten direksiyon seti şu an kullanmıyorum zaten. Ben kaydetmeden çıkıyorum. Ben direkt yani klavyeye geçtim. Klavye rahatlıkmış arkadaşlar. Zaten hızlı sürüyorum. Hızlı oynamaya çalışıyorum. Ondan dolayı hatta birazcık sürüş yapalım. Bir dakika, kameraya oynattık ama neyse, klavye şu an iyi konumda değil. Şöyle arkadaşlar. Ben yani klavye daha mantıklı ya. Bakın. Ha, bak ben bunu direksiyonu yapmam için var ya, öyle bir birkaç günümü harcamam lazım yani. Çünkü o, o direksiyon alışmak lazım ya. Zaten adam gibi değil. Bir dakika, klavyede de kötü oynadık şu an. Hop, araba kusura bakma. Pardon sen de kardeşim, kusura bakma. Bu arada oyun sesini almıyorsunuz biliyorum. Çünkü şu videoyu hızlıca çekiyorum. Hadi. Ben aslında var ya, oyunlarda ekran görüntüyü böyle alayım daha mantıklı ya. Bu arada arkadaşlar ekran görüntüyü bilgisayardan aldığım zaman bir yani kalite bozukluğu oluyor ya. Ben vallahi böyle alayım ekran görüntüsü, çok mantıklı söyledim ha. Neyse arkadaşlar, burada video durduruyorum. Herkes kendine iyi baksın. Instagram'dan beni, beni bunun için yazmayın. Zaten yani direkt mesela ilk başta e, selamünaleyküm, müsait misiniz gibisinden mesajlara yanıt vermiyorum arkadaşlar. Direkt konuya girin. Direkt yani direkt, anladın mı? Sorunuz ne? Onu açıklayın, direkt konuya girin. Diğer türlü ya ben cevap yazacağım da o bana cevap yazacak da oho iki saat uğra zaman kaybı arkadaşlar. Hem yani sizin açınızdan da öyle. Ben bunu hiç belirtmedim size de. Yani öyle yapın arkadaşlar. Direkt sorun neyse onu bana direkt yazın. Müsait miyiz? Öncelikle falan filan. Ya konuya girmeden direkt hal hatır sorma, tamam iyi bir şey de e, o olmuyor be arkadaşlar. Çok yani fazla mesaj alınca hiç uğraşısım bakısım gelmiyor arkadaşlar. Zaten şu an hiç cevap vermediğim bir sürü mesaj var. Yani bu, bu videoyu izle, izliyorlarsa o kişiler öyle yapın arkadaşlar. Tekrar yazın. Sorun neyse onu hallederiz. Veyahut da videoda tam olarak anlattığımı düşünüyorsam ve sizde o durum olmuyorsa artık Yani bilmiyorum. Ya problemler sıkıntı yani arkadaşlar. Oyun oyun bu arada crack arkadaşlar, orijinal değil. Neyse ben kapatayım arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bir sonraki ne videoları gelecek? Bisiklet videoları gelecek arkadaşlar. Yaz da geldi. Ben dışarı çıkacağım. Bisiklet videoları gelecek. Forza videoları birkaç arkadaş yazmış. Forza videoları devam eder misiniz diye. Bakacağım. Hadi herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bu arada abone değilseniz abone olun. Videoda beğenmeyi unutmayın. Hadi. Hadi kendinize iyi bakın.
Now that's the way that it goes. Uh-huh. When we up in the spot, the shit be flooded with hoes. Come on. See, we make it hot, the chicks that come out they clothes. That's when they get it. Mommy already know, I suppose.
Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out.